Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başaklar için Kasım ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube, TikTok ve Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz. Uzun yoldan gelecek olan bir misafiriniz var. Bazı konularda size güç vermeye çalışacak ama bazı konularda da kafanızın arkasındaki düşüncelerle yüzleştirme durumunu da getirecek. Burada ben neyi yaptım, neyi yapmadım ta-, e, düşüncesini daha çok ön plana alacaksınız. Bir yerden başka bir yere geçme niyetiniz var ama bunun için bazı problemlerin ortaya çıkması durumu söz konusu. yedi rakamında sizin için sevineceğiniz bir haber alacaksınız. Güç kuvvet kazanacaksınız. Ee, daha öncesinde size yılan gibi diliyle sokan ya da size zarar vermeye çalışan, özellikle sözleri sizin için zararlı, yaralayıcı olan bir kişiyle ilgili bir yüzleşmeniz var. Bu bir akraba olan kişinin, e, size, e, sanki bir hastalık veya bir şeyle ilgili, e, bir öfkesini de gündeme getirecek. Daha öncesinde mesela siz hasta, o hasta oldu da siz onunla ilgilenmediniz der gibi bir durumdan bahsediyor. Deve yüküyle kısmetiniz var ama geldiği gibi de gidecek. Bu anlamda, e, kendi ödemelerinizde sıkıntılar yaşadınız. İki aydan beri özellikle aksattığınız ödemelerin size sıkıntı verdiği ve bu sıkıntıları artık bu ayın içerisinde çözmeye başladığınızda gözüküyor. Uzun yoldan gelecek olan bir misafiriniz daha var ama siz de bu geri dönüşte mesela bu misafirle gidip bir yolculuğa çıkma durumunuz gözüküyor. Dört, e, tane kısa kısa yolculuğunuz var. Bu yolculuklar hem sizin için hayırlı olacak hem de etrafınızdaki insanlarla daha çok iletişim kurma veya sosyalleşme anlamında size güç kuvvet verecek gözüküyor. T harfindeki bir kişiyle konuşmanız var. Bu konuşmada, e, yarım kalmış bir işi tamamlamak için görüşme yapılacağı gözüküyor. Bir de Y harfindeki bir kişiyle yeni bir başlangıç, yeni bir süreç, sevineceğiniz bir haber alacaksınız bu kişiyle ilgili de. E, ve bu, e, kişinin size sağlayacağı bir fayda, bir yarar olacağını da gösteriyor. Anka kuşu misali kendi küllerinizden doğacaksınız. Etrafınıza da ışık saçmaya başlayacağınız bir süreçtesiniz. Bazı konularda, e, hayatınızda belki değişim anlamında özellikle, e, bir süreçten geçiyorsunuz ve bu sürecin içerisinde kafanızdaki o, e, küçük noktalara takıldığınız, sizi sıkan olaylardan uzaklaşmanız, toparlanmanız da gözüküyor.
Çok öncesinde bir telefonla görüştünüz ama yüz yüze görüşemediğiniz bir kişiyle karşı karşıya geleceksiniz. Bu kişiyle duygusal bir bağınızın olduğu ve e, bazı şeylerden dolayı bir araya gelemediğiniz gözüküyor. Şimdi ise ikinizin de e, karşılıklı birbirinize vakit ayırma, zaman ayırma ve bu konuda çözümsel davranmanız bu işi kolaylaştıracak gözüküyor. Yine aranızda bazı görüşmeme için e, sıkıntılar olabilir ama siz bunları kolaylıkla halledip çözüme odaklı olacaksınız. Ee, ve sizin birisine telefon edip bir görüşme ayarlayacağınız ve bu görüşmenin içerisinde e, iş kariyer konusunda elinizden bir fırsatın kaçmak üzereyken tekrardan geri gelmesini sağlayacaksınız. Bir nevi kriz yöneteceksiniz diyelim. İsminde M harfiyle olan bir kişiyle bazı tartışmalar gündeminizde olabilir fakat bu görüş, yani inişli çıkışlı bir iletişiminiz olsa da burası çözümsel bir yönelik çalışacağınızı ve burada iletişiminizi daha çok çözümlemeye odaklandığınızda gözüküyor. Aile bireylerinden bir kadının arkasını dönmesi, bazı şeylerde geriye bırakma çabası gündeminizde olacak. Kendi hayatınızda bir dönüm noktasını yaşarken güç kuvvet kazanabilmek için de kendi işinizi kurmak amacıyla yatırım yapacaksınız. İleriye yönelik planlamalar yaparken dua ettiğiniz bir şeyin gerçekleşmesi, bir e, kapının açılması durumu var. Daha öncesinde yarım bırakılmış görüşmeyi tamamlayıp olumlu bir şekilde sonuçlandıracaksınız. Ve iki üç işi belki bir arada yapma ya da görüşmeyi bir arada yaparak siz kazancınızı artıracaksınız. Aile akrabalarla ilgili bir yüzleşme diyelim. Geçmişi geçmişte bırakma çabanız var. Her şeyin artık bazı şeylerde korkularınızla yüzleştiğiniz için artık biraz kendinizi geri plana çekme çabanız da gözüküyor. Üç farklı yerden gelecek olan kısmet maddiyat probleminde hızlı bir şekilde toparlanmanızı sağlayacak ama bu dönem çok fazla koşturmaca telaşınız olacağı için e, yani evinize, ailenize de vakit ayıramamaktan dolayı şikayet edilebilirsiniz gözüküyor arkadaşlar. Nazar konunuz gündeminizde. Ee, özellikle aile, akrabalar çevresinde veya bulunduğunuz toplulukta dikkatleri e, üzerinize çekiyorsunuz. Ve e, kısmet anlamında bu dönem artış yaşadığınız ya da sıkıntılarınızı bir düzene koyup hallettiğiniz için e, insanlar tarafından nazara çabuk geliyorsunuz diye de söyleyebiliriz. Ve büyük bir balığınızın, kısmetinizin de bugünlerde yaptığınız görüşmeyle birlikte artacağını söylüyor. Sağlık konusunda beyin olarak zorlanıyorsunuz. Bazı şeyleri unutma, e, Alzheimer başlangıcı gibi ya da Şunu söyleyebilirim. Bu konuda vitaminlerinizle ilgili sıkıntılar da yaşıyor olabilirsiniz. Tahlillerinizi yaptırmanızda fayda var. Ee, ve üç farklı yerden gelecek olan kısmetle birlikte bir düzen sağlayacaksınız gözüküyor. Hiç beklenmedik bir yerden de kapı açılması durumu var ama şunu söyleyebilirim, hayatınızda zaten en e, rahat ettiğiniz yer duygusal ilişkilerinizle ilgili olan süreciniz. Var olanlar için evet, ama e, bu dönem yeni bir başlangıç görmüyorum e, yalnız olan Başak Burçları için. Fakat e, ilişkisi olan ya da evliliği olan Başak Burçları bu dönem kendini bir toparlama, kendini bir rahatlık içerisinde hissetme durumunuzda gözüküyor. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için kafanızdaki sorulardan birincisi hem maddi anlamda hem de manevi anlamda rahatlama dönemine olacak. Yani bu sizin için olumlu gözükecek. Şimdi ikinci sorunuzla ilgili güç, kuvvet ve yaptığınız işin ya da görüşmenin sizin için doğru olduğunu ve burada da güç, kuvvet kazanacağınızı söylüyor. Üçüncüsünde maddi anlamda beklediğiniz bir haber, dokuzuncu aydan beri attığınız adımların ya da dokuzlu bir tarihte beklediğiniz haberin olumlu sonucunu da alacaksınız gözüküyor. Aşk ve ilişkiler için elinizdeki fırsatı, kısmeti değerlendiriyorsunuz. Hayatınızdaki ilişkide mutlu olduğunuzu ve bu mutluluğun devam edeceğini söylüyor. Bu arada sizin kendiniz bireysel olarak bir değişim geçiriyorsunuz. Ee, belki olaylara bakış açınızla e, ve bu mutluluğu devam ettirme çabanızın da göstergesi olacak. Hayatınızın mesajı diyelim, daha doğrusu bu on beş günde kendi gücünüzü, kendi iradenizi hiç küçümsemeyin. Bu sizin verdiğiniz kararların size de güç kuvvet katacağını ve bu anlamda e, sizin için olumlu olacağını da söyler. E, burada e, bu on beş gün içerisinde bir imza işiniz de var ve bu imza işinizin de e, size maddi, hem maddi açıdan para kaynağı sağlayacak ama aynı zamanda da etrafınızda itibarınızın artmasına, güç kuvvet kazanmanızı da sağlayacak gösteriyor. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Kasım ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Bu arada Ekim ayının son on beş gününü e, hiçbir burcu çekmedim arkadaşlar. E, taşınma işim sebebiyle hepinizden özür diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.